Allah kolaylık versin.
Sırtımız yere gelmez, kafanı yorma.
Allah'ın izniyle.
Hatta seninle beraber.
İnşallah hep beraber.
Sırtımız hayatta yere gelmez vallahi.
Rabbim yardımcımız olsun.
Şey değil, parti gözetmiyoruz. Senin kişiliğin bize yeter.
Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Vallahi diyorum bak. Gönlümden söylüyorum sana bu lafı.
Çok şükür. İnşallah biz
Ben değil yani, Isparta bunu söylüyor yani.
hep beraber inşallah başaralım. Daha güzel hizmetler yapalım.
Amin. Sen geldin, Isparta güzelleşti başkanım.
Daha da güzel olsun.
Evet.
Güzelliğe devam. <laughs> Allah razı olsun hepinizden.
Çalışman çok iyi senin Isparta'ya. Sen %100 kazandın.
İnşallah.
%100.
İnşallah. Allah razı olsun. Hayırlısını nasip etsin.
Seni çok seviyoruz ya.
Allah razı olsun. Bu sevgimiz karşılıklı biliyorsun değil mi?
Ya İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Yine oyumuz senin için.
İnşallah ablam ya. Allah razı olsun.
Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen Salı Pazarı'ndaydı.
Amin.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hep beraberiz inşallah. Hep beraber.
Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah kazanırsın ya.
İnşallah. Destek verirseniz kazanacağız inşallah.
Kurbanım Allah'a yok Allah. Böyle canımı verip senin için ne konuşuyorsun ya?
İnşallah ya. Allah razı olsun.
Ne diyorum biz dünyaya bir kere geldik, Müslüman geldik. Yahudi gelmedik. Kanımızda Türk kanı Hey ya.
Ve öyle de gideceğiz inşallah. Allah razı olsun.
Vallahi her namazda dua ediyorum. İnşallah kazanırsın.
Allah razı olsun. İnşallah dualarını eksik etme abi inşallah.
Allah işini ver. Sağ ol, Allah razı olsun.
Beraber. Kandiliniz mübarek olsun.
Hayırlı kandiller.
Allah razı olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Sizin de.
Belediye Başkanı Başdeğirmen, Salı Pazarı'ndaki esnaf ve pazar için alışverişe gelen vatandaşlarla bir araya geldi, Miraç kandillerini kutladı.
İyi, sizler nasılsınız maşallah.
Bizler reis bekliyoruz.
Allah kolaylık versin.
Hemen çekelim. Tamamdır.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı işler versin. Kandiliniz mübarek olsun.
Sağ olun sizin de. Hayırlı kandiller.
Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı alırsın.
Allah razı olsun.
Yine gelirsin inşallah.
İnşallah ablam.
İnşallah, inşallah güzel İnşallah çok isteriz biliyor musun gelmeni yine de.
Rabbim nasip ederse gene de hizmet eder.
Allah kabul.
Rabbim yardımcı olursanız, destek verirseniz tabii ki inşallah.
Yardımcı, estağfurullah yardımcımız biz seni tanırız. Seni bilir, seni tanırız.
Sağ olun. İnşallah.
Allah işleri rast getirsin.
Kandiliniz mübarek olsun inşallah.
İnşallah.
Pazar yerinde talepleri de dinleme imkanı bulan Başkan Başdeğirmen'e esnaf ve vatandaş tam destek verdi.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun. Yani çocuğumuza da şifa versin. Şu mübarek kandil gecesi. Göreve de tabii nasip olursa da inşallah daha güzellerini yapalım hep beraber. Sağ olun.
4 tane oyumuz var başkanım.
İnşallah abi destek verirseniz mutlu olurum.
Kız damat torunlar. Ne demek?
Allah'ın izniyle. Allah razı olsun.
Biz başkana gider mi başkanım?
Sağ ol. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Pazar yerinde kandil dolayısıyla helva karımına ve yapılan duaya da katılan Başkan Başdeğirmen daha sonra vatandaşla esnafa çorba dağıttı.
Selamünaleyküm. Bereketli olsun. Nerede Emrah?
Allah razı olsun başkanım. Nasılsınız başkanım? Hoş geldiniz. <laughs> Ayağınıza sağlık başkanım.
Allah razı olsun.
Hayırlı kandilleriniz olsun başkanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Allah iyilik versin.
Hocam başkanım burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam Allah razı olsun.
Başkanım.
<laughs> Helva yakma.
Hocam bir dua ediver gari.
Allahümme ed'amna min da'amil cenneh ve eskina min şarabin kevsere ve zevicna bihurun aim. Ya Rabbi İslam'a hayat nasibi cennet, mevtalarımız rahmet, yiyenlere afiyet, hazırlayanlara ve kazananlara sıhhat ve selamet. Bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Amin inşallah. Yani sizler destek verirseniz tabii olacağız. Allah'ın izniyle ama destek lazım. Allah kabul etsin. Kandiliniz mübarek olsun.
Başkan Bey nasılsın?
Aleyküm selam.
Halit tanıyor musun başkanım? Halit nereliydi?
Somali.
Yok. Yok Somali. Nereliydin Halit? Büyük Kabaca. Büyük Kabacalı Halit. <laughs> Halit Ispartalı oldu başkanım.
Başkanım elinden alayım, hoş geldin başkanım.
Allah razı olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hadi buyurun kandil çorbası. Allah razı olsun delikanlım, yakışıklım benim.
Allah çorban kabul etsin.
De. Amin.
Yavrun iyi olsun.
Kızına şifa olsun.
Aleyküm selam. Amin. Allah razı olsun.
Arkandayız inşallah, Allah izin verirse.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Hadi bakayım.
Sağ ol, Allah yardımcı olsun.
Yapılan hizmetler için Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden esnaf ve vatandaş, yaptığınız çalışmalardan memnunuz, yola sizinle devam etmek istiyoruz ifadelerini kullandılar.
Deregümen yolu üzerinde kazino vardı ya.
Ha.
O kapatıldığı için çok memnunum.
Allah razı olsun.
Çünkü iki ev dibimdeyim.
Ha.
Yakın olunca.
Sen rahatsız oluyorsun tabii.
Ya saat 3'te adam geliyor. Kavga çıkıyor, polis geliyor, hiçbir şey diyen yok. Sağ olun, var olun yani.
Allah razı olsun.
Kaldık yani.
İnşallah. Allah razı olsun sizlerden de. Sağ olun.
Arkandayız her zaman.
Tamam. <laughs> Hayırlı işler delikanlı. Abla nasılsın?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah, inşallah hepimiz için. İyisin inşallah.
İyiyiz, iyiyiz.
Peki.
Senden de memnunuz. Hadi bakalım.
Sağ olun. İnşallah. Devam. Desteklerinizle inşallah. Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Kandilinizden mübarek olsun bu arada.
Allah evladınızın da şifasını versin inşallah.
Amin, amin. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Abla nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı kandiller.
Allah razı olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Allah Amin, amin.
eksik etmesin.
Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Başkanım çok teşekkür ederim. Yine oyumuz senin için.
İnşallah ablam ya. Allah razı olsun.
Çocuğun acil şifa versin.
Başkanım size de
Amin. Amin. Amin.
Ediyorum sana.
Amin. Allah razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Hep dualarımız
Allah razı olsun. Kandiliniz de mübarek olsun. Bugün Miraç Kandili.
Mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel ya. Bereketli kazançlar diliyorum inşallah. Sağ olun. Miraç Kandilimiz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Aile esel.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Hepimize hayırlı olur inşallah.
İnşallah tekrar görmek isteriz başımızda.
Desteklerinizle tabii ki.
Her zaman.
Allah'ın izniyle.
Biz seni çok gençken bu makamlara layık gördük.
Sağ
Şimdi fazlasıyla layıksın inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle bundan sonra beraber güzel şeyler yapalım.
Evet.
Kandilimiz mübarek olsun.
Şu Isparta'da senin kadar böyle ileri görüşlü hiç görmedim. Ben Almanya'da kaldım. Fakat teknik olarak ben seni takdir ediyorum.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bitti. Buyurun.
İnşallah, inşallah teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Desteklerinizin devamını istiyoruz inşallah.
İnsanların görgü ve bilgilerini aldığın için fakire fikaraya, biz yaşlılara arabaya binerken öyle şey dedim. Diğer günler evde oturuyordum. Bak buna da çok memnunuz. Allah bin kere razı olsun sana.
Allah razı olsun. Cümlemizden inşallah. Daha güzellerini yapacağız inşallah.
Tamam.
Seni çok seviyorum ben ya.
Ben de seni çok sevdim ya. Vallahi maşallahın var.
Vallahi
Sen bizim toprak bütünlüğümüz için, vatanımız için, bayrağımız, ezanımız için, tüm varlığımız için savaşa gitmişsin.
gittik ya.
Gazi olmuşsun.
Gazi olduk ya.
Senden daha değer vereceğimiz kim olabilir ki bizim?
Vallahi razı olsun ya.
Yani bizim şehitlerimiz, gazilerimiz.
Sen çalışman çok iyi senin Isparta'ya. Sen %100 kazandın.
İnşallah, inşallah.
%100.
Allah razı olsun. Hayırlısını nasip etsin.
Seni çok seviyoruz ya.
Allah razı olsun. Bu sevgimiz karşılıklı biliyorsun değil mi?
Ya İnşallah.
Sağ olun, var olun inşallah.
Sen